Selamlar. Bugün sizlere yine çok pratik, tam bir sporcu öğünü olan tavuklu makarnayı nasıl çok pratik bir şekilde yapabileceğinizi anlatacağım.
Chef Yuke in the kitchen cooking waves up high with a three-headed fork bright as Neptune's eye. Atlantis on the menu, it's a seafood delight. Poseidon's recipe under the sea tonight.
Tam üşengeçlerin işine gelecek bir yemek olacak. Hazırlaması çok pratik. Yaklaşık on beş yirmi dakikada hazırlanacak. Hatta bütün güne yayabileceğiniz bir tarif videosu olacak. Bu hazırladığımız aslında çok basit bir öğün ama burada benim amacım en az bulaşık çıkararak ve en hızlı şekilde nasıl hazırlayabileceğinizi göstermek olacak. Hemen tarife geçelim. Tamamen size bağlı olmakla beraber benim burada yedi yüz gram tavuğum var. iki yüz elli gram da makarnam var. Bunlar tamamen sizin günlük almanız gereken kaloriye göre değişebilir. Sadece oranını iyi ayarlamak lazım. Yani çok fazla tavuk olursa çok tavuklu makarna gibi olmayabilir. Oranını iyi tutturmanız gerekir. iki yüz elli gram makarnaya dört yüz gram tavuk iyi gider. Ben de bugün o kadar kullanacağım. Baharat olarak burada tuz, karabiber, biberimiz var. Damak tadınıza göre başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Süreyi şu andan itibaren başlatıyorum. Kaç dakikada bitirdiğimi videonun sonunda sizinle paylaşacağım. Bir yandan makarnada kullanacağımız suyu da şu an kaynamaya koydum. Tavuğu kesmeye başlarken bunu yapmayı da unutmayın. Abraham Lincoln'un ünlü bir sözü var. altı saat bana odun kesmek için süre verirseniz bunun dört saatini baltamı bilemek için kullanırım diyor. Ünlü şef Yuke'nin de şöyle bir sözü var. Yemek yapmak için otuz dakikam varsa bunun beş dakikasını bıçağımı bilemek için kullanırım. O yüzden burada bıçağımızı hemen öncelikle bir bileyelim. Evet, bıçağımızı biledik. Birçok kişi burada hata yapıyor çünkü kesmeyen bıçakla yemek hazırlamak gerçekten eziyet. Tavuğa değirdin mi geçecek içinden. Zorlamaman lazım. Ayrıca kesme tahtası olarak da en sağlıklısı bana göre cam kesme tahtası. Ancak bıçakları biraz köreltebiliyor. Yemeklere başlamadan önce bıçaklarınızı bilerseniz orada da problem olmayacaktır. Hemen şimdi tavukları hazırlamaya geçelim. Tavuğu hazırlarken her zaman önce şöyle kanlı yerler varsa onları alıyorum. Yağ varsa yağları şöyle hemen hızlıca kesiyorum ama dikkat edin, boşuna tavuğu çöpe atmayın. Çok ince ince almaya çalışın. Sonrasında şurayı şöyle bir ayırabilirsiniz. Bunların yanında parçası oluyor. Ve de bunu şöyle elimin ortasına alıp ortadan ikiye ayırıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane parçaya ayrıldı. Bunu neden yaptık? Daha kolay bunları dilimleyebilmek için. Bunları şu şekilde dikey parçalara böldükten sonra daha küçük parçalara ayırıyoruz. Aşırı büyük parça olarak bırakmayın. Yani en fazla şöyle küçük küçük olsun ki hızlı pişsin. Aynı şeyleri geri kalanında da yapacağız. Tavukların şu kıkırdak kısmı bazılarınızı rahatsız edebilir. Burayı çıkarabilirsiniz. Beni çok rahatsız etmediği için çıkarmayacağım. İkinci tavuğumuzu alalım. Bu biraz daha yağları var. Yağlarını çıkartalım. Yine aynı taktiği burada da uyguluyoruz. Tabii bunu böyle elde yapmak biraz sakıncalı olabilir. O yüzden şöyle üzerine bastırıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Hatta size eğer çok tecrübeli değilseniz böyle yapmanızı tavsiye ederim. Sakatlıklardan kaçınmış oluruz.
Böyle tutmayın. Parmakları da içine atarsınız. O yüzden şöyle şöyle yapıyorum. Pençe gibi tutuyorum ve şuralara değirerek kesiyorum. Keserken buna dikkat edin. Evet, tam beş yüz gram kadar kesmişiz. iki yüz elli gram da burada makarnamız var. Şimdi pişirme kısmına geçelim. Böyle genişçe bir tava alabilirsiniz. İhtiyacımız olacak. Tavanın altını açıyoruz. Ama yüksek ateşte orta gözle açtım. Yine her zaman olduğu gibi ne kadar zeytinyağı koyduğumuzda ölçeceğiz. Hemen hatta size göstereyim. Zeytinyağını bunun üzerine koyup darasını alıyoruz. Sonrasında buraya gelip göz kararı yağınızı ekleyin. Tekrar koyup ne kadar gitmiş? yedi gram. Hadi yanlış ölçtü diyelim, on gram kadar yağ koydum. Bunlar sizin alacağınız kalorilere göre ayarlanabilir. Tavuğumuzu alıp tavaya ekliyoruz ve tavaya yayıyorum. Tuz ve baharatı ilk baştan da koyabilirdik kesme aşamasında. Orada yağlayabilirdik. Ancak bunların hepsini en son aşamada yapacağım ki baharatlar pişerken yanmasın. Bunu bu şekilde bir beş dakika her tarafı beyazlaşana kadar pişmeye bırakıyoruz. Tamamen beyaz hale geldi. Şimdi bu noktada ne yapacağız? Tavukları hemen şöyle kenarlara çekiyoruz. Bu ortaya makarnamız gelecek. Biraz şöyle iyice yayıyorum. Bunun üzerine de bir yandan kaynamış olan suyu çekiyorum. Hemen hemen en üst hizaya gelene kadar suyu çektim. Biraz karıştırıp seviyesine bakıyorum. Tamam, gayet yeterli. Yani bu noktada tavukla beraber makarna da haşlanabilir ve tavuğun da suyunu çekeceği için makarnanın çok güzel bir tadı olacak. Ocağın altını şimdilik kısmıyorum. Kaynamaya başladığında, iyice su fokurdamaya başladığında biraz kısacağım. Suyu doldurduktan sonra bu noktada artık göz kararı tuzumuzu ekleyeceğiz. Baharatlarımızı ekleyeceğiz. Benim genelde taktiğim şudur. Üzerinden iki tur geçerim. Ve güzel oluyor bu şekilde. Bir Antepli olarak biberi bol koyabiliriz, bir şey olmaz. Bir de kekik ekliyorum. Tuzu oldu mu olmadı mı bunu anlayamıyorsanız, ilk defa yapıyorsanız bir kaşık yardımıyla şöyle suyun tadına bakarak tuzunu aşağı yukarı anlayabilirsiniz. Eğer tuzsuz gelirse biraz tuz eklersiniz. Kapağını kapatıp ninjalık yaparak bunu üzerine durduruyoruz. Bunu durdurmazsanız olmaz. Bunu durdurmalısınız burada bu şekilde. Bunu kendi kendine pişmeye bırakacağız. Yaklaşık bir on dakika kadar sonra gelip tavuğuna ve makarnasına bakacağız. Yumuşamışsa, güzel bir kıvamdaysa kapatıp yemeğe hazır hale getirebiliriz. Eğer içinde su kalmış olursa altını açıp suyun buharlaşmasını sağlayacağız ve o zaman yemeğe geçeceğiz. yirmi dakika kadar pişti. Arada makarnaların yeterince yumuşamadığını fark edince üzerine bir tur daha su çektim. Bu yüzden ilk baştan suyu biraz daha fazla çekebilirsiniz, aynı durumu yaşamamak için. Arada tekrardan bir baharat daha ekledim. O yüzden rengi biraz değişti benim özel baharatımdan. Güzel bir kıvama geldi. Şimdi bunu bir tadım testi yapalım. Sonucumuz bu şekilde. Üzerindeki çıkan buharları görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı güzel. Burada şurada gördüğünüz kadar kalori ve protein var. Bu toplam pişirdiğimizin yaklaşık dörtte biri kadar. Yani bu kadarlık bir pişirip neredeyse bir günlük öğününüzü dahi çıkarabilirsiniz. Pişirmek yaklaşık otuz beş dakika kadar sürdü. Zaten bunun büyük çoğunluğunda başında bile durmuyorsunuz. Hazırlaması yaklaşık bir beş on dakikanızı alıyor. Sonrasında kendi kendine pişmesini bekliyorsunuz. Sadece otuz beş dakikada bir günün bütün öğününü hazırlayabilirsiniz. Özellikle sporcuysanız ve öğrencilik, iş hayatınız varsa bir yandan zaman bulamıyorsanız bu öğün müthiş olacaktır sizler için. Hemen bir de tadım testine bakalım.
Bayağı güzel olmuş. Biraz acıyı fazla yapmışım. Eşim yerken muhtemelen biraz yanacak. Tadına bakmak ister misin? Vallahi biraz acı. Al. Güzel, değil mi? Şu, güzel, güzel işareti geldi.
Bayağı güzel. Bayağı güzel.
Acılık nasıl?
Biraz acı.
Kendim yaptım diye demiyorum ama çok güzel oldu. Yeni tariflerde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.
Chef Yuke in the kitchen cooking waves up high with a three-headed fork bright as Neptune's eye.